Tabipler Kurumu'nun sayın yetkilisini, ya Türk Tabipler Kurumu hakikaten çok sicili bozuk bir dernek. Yani ben şahsen bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak yani PKK'ya aleni olarak destek vermiş bu derneğin bir yetkilisinin sözüne gerçek de olsa ciddiye alamıyorum. Diyorum ki acaba Türkiye'nin altına oymak için ne gibi planlar yapıyorlar diyorum. Yani onların söylemiş olduğu rakamları yani Barış Hocam'a tenzih ederek söylüyorum. Türk Tabipler Birliği'nden çıkan rakamlar için.
Kendi meslektaşları da ölüyor ama efendim, yani bunun artık hakikaten dediğiniz gibi siyasi bir tarafı kalmamış olabilir Türk Tabipleri Birliği içinde yani.
Yani bunu başkaları söylesin diyorum ama Türk Tabipler Birliği hakikaten çok mimli bir dernek.
Halk sağlığı için konuşuyor.
Yani kapatılması dahi gündeme getirildi. Tabii ki karşıyız kapatılmasına, hiçbir derneğin kapatılmasını istemiyor. Suçu olan suçunu çeksin. Ama yani onların söyledikleri rakamların da ben gerçek olduğunu düşünmüyorum. Burada bizim Türkiye'nin meşru yöneticilerinin, meşru idarecilerinin, Sağlık Bakanlığı'nın sözlerini baz almaktan başka eleştirilerimizi yapmak ve denetlemek kaydıyla tabii ki muhalefetin görevi, basının, medyanın görevi icradaki yöneticileri denetlemektir. Onlar da hata gördüklerini söylemektir ama ben öyle yani Sağlık Bakanımız 3000 derken rakamın 30 bin olduğunu falan düşünmüyorum. Zaten Sağlık Bakanımız da vaka sayısının hasta sayısını ayırt ederek konuşuyor.